Videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Ayşe'nin doğum gününde gelen bu Barbie'nin uçağını Ayşe'siz açacağım.
Zım zım zım.
O Ayşe geldi.
Skuterımı alayım yanıma.
Bugün Ayşe'nin doğum gününü kutladık. Aslında bugün Bu videoda aralara doğum gününden kısa kısa kesitler atacağım. Ve Ayşe'ye bu hediye geldi.
Beni de çek.
Seni de çekeceğim.
Bu nedir? Barbie'nin uçağı mı? Evet. Ne?
Barbie'nin uçağı. Ayşe sakin.
Ayşe bunu hemen açmak istedi değil mi Ayşe?
Hı hı.
Gel bakalım şimdi açmaya başlayalım o zaman, değil mi?
Oley! Oy. Bu scooter hediye geldi. Bu uçak hediye geldi. Bu üstümdeki bikini hediye geldi. Alt takımı da var çok güzel.
Onları da size göstermek istedi.
Ne? Altımı sevdim.
Önce biraz paketi tanıtalım. Ön kısımda uçağın pilot kısmını görüyoruz. Bu içini daha sonra tanıtacağız.
Zın zın zın.
Burada işte birkaç parça uçakta yolculuk yapabilmek için eşyalar var. Burada da içini nasıl kullanabileceğimizi gösteriyor. Burada parçalarının olması gerekiyor. Evet. İçinde olan parçalar bunlar. Size daha detaylı gösterebilmek için bu seti açacağız. Ve burada da uçağın gene kurulmuş hali var. Hadi o zaman Ayşecik başlıyor muyuz artık?
Evet.
Nereden başlayalım? Böyle yırtarak açalım.
Wow.
Şimdi bekle. Bunu nasıl çıkartalım? Dökelim mi? Hadi döküyoruz. Sen de tut. Kaldır. Döküyoruz, döküyoruz. Çıkmıyor. O zaman elimizle çıkartacağız. Ayşe çek bakalım.
Çek bakalım.
Çek Ayşe.
İttireyim şunu. İttir, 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 ittir. Hadi, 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 hadi. Oldu, oldu, oldu.
Çıktı.
Kanatlarını açalım mı?
Bekle, şöyle kaldıralım. Bekle, ilk önce bir nasıl yapacağımızı bir öğrenelim, bir bekle.
Çok büyükmüş bu.
Kanatları açıldı. Gayet büyük, evet. Bunu kaldırıyoruz. Burada bir şeyler var mı? Yok. Bekle, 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 bekle. Parçalarını çıkartıyoruz tanıta tanıta. Burada uçağın sanırım şurasında durması gereken bir parça var. Ama nasıl takılacağını bilmediğimiz için sonra yapacağım.
Burada böyle bir parça var.
Peki.
Nasıl
Bunu sizlere açıp daha güzel bir şekilde tanıtarak göstereceğim. İçinde sadece parçalar olduğunu size söyleyebilirim. Burada nasıl yapacağımız var. İki tane battaniye var.
Bu arada burası açılabiliyor.
Ve sanırım stickerları da burada.
Peki nereye yapıştıracağız?
Bu şekilde. Bir tane karton parça çıkıyor. Bunu atıyorum hemen.
Peki nereye yapıştıracağız?
Göreceğiz. Bunun altından şu karton parçayı da çıkarttık.
Bak şu şöyle olabiliyormuş.
Koltuklar var. Evet. Burada uçak servisi yapabilmek için
Barbie bak. Ha. Bak burada kendine dolduruyorsun. Oturturuyorsun Barbie'ni. Sonra kemeri takıyorsun, böyle yapıyorsun.
burada buraya yemeklerimizin tepsilerini koyuyoruz. Buraya da içeceklerimizi koyuyoruz. Buradan da hostesimiz tutarak bize dağıtıyor. Burada da Ayşe'cim çekilir misin? Bu şekilde bavullarımızı koyabileceğimiz bir dolap var. Burada bir kapı var. Burada. Ama çok alçak olduğunu düşünüyorum. Ama olabilir, niye olmasın. Şimdi o zaman bu paketi açalım.
Bunu aç bakalım.
Makasımız burada.
Yalnız gerçekten çok çok büyük. Böyle 2, 2,5 karış.
Arkadaşlar sürpriz bir şey de var ama o sürpriz, tamam mı?
Tamam.
Evet, açtım. Bu pervanesi.
Aa bu yok ki.
Bekle, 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 şimdi takmıyoruz.
Hepsini çıkaralım, sonra takarken çekeyim.
Hepsini çıkartalım. Şimdi ben bir tane bir şey çıkarmak istiyorum.
<gasps> Vagon çıktı sana.
Burada bir tane valiz var. Valizimizi bu şekilde yapabiliyoruz. Ama çok saçma bir şey var. Burada iki tane koltuk var. Niye bir tane valiz var?
Bu ne? Bu ne işe yarıyor?
Ve bu kanat yanı sanırım. Aynı parçalardan birkaç tane daha var. İlk önce ben bir şey çıkartayım.
Bak o şeyler buraya takılıyor.
Tamam. Şimdi buradan tepsilerimiz çıktı. Bunları stickerlarını yapıştırarak yemek varmış gibi bir görüntü oluşturacağız. Üstten üstten kız üstten açtım ya ben. Eline bir tane şey al ve onu tanıt.
Böyle uyku için böyle
Uyku bandı. Üstünde de kirpikler var ama gözü kapalı bir kirpik. Uçakta uyuyacaklar.
Bakayım Ayşecik.
işte böyle.
Şimdi ben bir tane göstereceğim.
Defter alıyorsun sakın.
Al bakalım.
Burada hepsini çıkartalım, göstereceğiz. Bir su şişesi var.
Bir tane kemik var.
Böyle şeffaf Ayşe kahvemiz. Sonra köpek vardı hatırlarsanız paketin üstünde. Bu da onun minik mi minik tokası. Ve böyle bir tane dergimiz var. Uçakta sıkılıp okuyabilirler. Hadi o zaman parçaları takmaya başlayalım. Bu parça...
Ben roketi takacağım.
Bekle bekle. Roketi tak bakalım. Belki yanlış takıyor olmayalım.
Kutusuna bakabilirsin buraya.
Evet, buraya takacağız. Tak bakalım Ayşe. Bence. Heh, oldu.
Oldu.
Şimdi şu kanat kısmını evet, nasıl takacağız? Ayşe diğer pervaneyi de taktı. Ben de bu uçağın kuyruğunu taktım. Çıt sesi de geldiğine göre iyice oturdu demektir. Heh.
Vagonumuz var. Aşırı kapabiliyor. Burada böyle bir şey var. Bu ne?
Tamam.
Sonra bunu bir kapatalım bu uçağı. Bunu kapatalım. Kanatları zaten burada. Sonra şu parçalar nereye takılacak ona bakmalıyız.
Şuraya.
Ha, bunlar yemek koyuyorsun.
Pervanenin buraya
Şöyle bak. Böyle. Yemek koyuyorsun.
Ters takıyorsun Işıl'cığım.
bunları buraya bu şekilde hoppa.
Bu şekilde mi?
Evet, tak bakalım sen de.
Bu nasıl?
Peki peki. Tamam, buraya da taktık. Şimdi bu parçaları koltuklara takacağız.
Öbürkünü takayım.
Evet. Oldu galiba. Oldu. Sıkı sıkı sağlam. Taktım. Koltukları çevirebiliriz. Koltukları yatırabiliyor. Uyuyacağı zaman yatırır. Uykusu bittiği zaman da açar. Bence çok mantıklı. O zaman son paketi de aç bakalım Ayşe. İçindeki şeylerin hepsini oldu.
Vay, bunlar ne?
Stickerlarımız.
Bunlar battaniyeleri galiba Ayşe.
Burada da stickerlarımız var. Bakın bunları herkesin koltuğunun başına koyarız. Uykuları gelirse alırlar. Buradan örterler. Bence çok mantıklı.
Bence de.
Şimdi ilk önce hangi sticker nereye?
Kutudan bakın. Önce şuradan bak, gör, buradan anladıklarına başla.
Bunlar
Burayaymış.
evet. Birini ben şuraya.
Bu arada bu oyuncağı Ayşe abimle biz birlikte paralarımızı birleştirip hediye aldık.
Bak bunu. Hani burada bunun aynısı var ya, bunu öbür tarafa yapıştırıyoruz.
Evet, karşıya yapıştırabilirsin Ayşe.
Çok düzgün oldu. Bir karışıklık yok, buruşukluk yok.
Çok güzel oldu.
Harikasın Ayşecik.
Bunları buraya yapıştırıyoruz.
Doğru. Güzelce yapıştır bakalım. Aferin, çok güzel oldu. Şimdi ben de buradaki yemek stickerlarını, burada sushi var, çok güzel, çok severim sushi'yi. Buraya yapıştıracağız. Buraya dergileri yapıştır. Oh, muntazam iş var. Buradaki tüm stickerları bitirdik. Diğerine bakalım. Diğerine de sadece son bir tane stickerımız kalmış.
Onu ben.
Bu nereye yapıştırılacak bilmiyoruz. Ben bir dur. Son sticker'ı da şuraya yapıştıracağım. Arkadaşlar ben bu valizi şu şekilde değerlendirdim. İçine çıkan dergiyi, göz bandını ve köpeğin tokasını koydum. Ah! İçeri düştü. Her şey içeri düştü. Her şey. Ben şunları bir takayım şuraya. Şimdi ilk olarak bunu çıkartıyorum. Burada mor müzik dinlerken kullanabileceğimiz ve diğer insanları rahatsız etmemesi için de kullanabileceğimiz bir tane kulaklık.
Gördüğünüz gibi burada tatlı bir açık tenli köpüşümüz var. Böyle kemiği var. Böyle ağzını böyle
Bir şey daha var.
takabiliyorsun.
Burada bir köpek çantası var. Bu köpek mamasından anladığımız, kemikten anladığımız üzere.
Bir şey.
Bunu buraya koyuyoruz ve bu şekilde köpek çantasına köpeği taşıyoruz. Yanına da kemiğini koyarız. Böyle acıktığında yer.
Kakaya kakaya gibi.
Aç bakalım.
Şimdi başka bir şey tanıtacağım size.
İşte gördüğünüz gibi burada Barbie gördüğünüz gibi Barbie isimli olan bir cips ve burada da gördüğünüz gibi bir Barbie resmi var.
Kısaca şöyle göstereyim. İşte. Arkadaşlar bu set bu kadardı. Şimdi biz yukarı gidip Ayşe ile bu sette çok güzel oyunlar oynayacağız. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.
İşi de hazırdım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. İşi benimki vagonunu
Seyrettiğiniz için teşekkür ederiz demeyi unutma.